Merhaba arkadaşlar. Size geçen hafta bulduğum kediyi tanıtayım. <laughs> Bu çılgın kediyi arabanın tekerinin arasından aldık. Trabzonlular bilir, Moloz'da İPA Market'in önünde, özellikle o dolmuşların çokça geçtiği o yoldaydı. Yolun kenarındaydı daha doğrusu. Bir araba ezmek üzereydi. Son anda fark etti, durdu. Ben de tam oradan geçiyordum. Kaza mı oldu diye bir baktım. Bu kedicik yolun kenarında duruyordu. Sonra biri alıp yolun kenarından kaldırıma almaya çalıştı. O ara kaçtı, yola atladı. Arabaları durdurduk. Tabii o panikte bir arabanın, duran bir arabanın, park etmiş arabanın tekerinin, o ne deniyor bilmiyorum ama tekeri böyle yan dönmüştü park halindeyken. Tam oraya çıktı. Neyse, sahibini bekledik. Bir şekilde aldım geldim, etrafa baktım. Ne annesini görebildim ne de kardeşlerini. Bıraksak mümkün değildi, yaşayamazdı. Ya bu önceki hafta daha da bir ufaktı. Yani bu yavru kediler hızlı büyüyor. Yani önündeki mamayı bile yiyemeyecek durumdaydı neredeyse. İlk başta süt vermiştim ona. Sütü bile zor içti yani. Şimdi bir haftada bayağı gelişim gösterdi. Şimdi kuru mama bile yiyor böyle ıslatınca. Aldık getirdik. Bir gün dursun dedim. Yarın da belediyeye teslim ederim ama Trabzon Belediyesi kedileri almıyormuş. Yani barınak hizmeti vermiyor. Ortahisar Belediyesi sadece eğer hastaysa tedavisini yapıp yine sokağa salıyormuş. Mecbur. Ben de artık bir sahiplenecek birini arıyorum. O süre içinde benimle beraber kalacak. İşte hayvan dernekleriyle falan görüştüm. Büyük ihtimalle bir yuva bulacağız kendisinde. Çok da böyle yaramaz, laf dinlemeyen bir şey. Ama çok da tatlı. <laughs> Şöyle. Burada bir topu var, ondan oynuyor sürekli. Biraz yaramaz bir şey. Yeni uyandı. Böyle koltukların altlarında, yatakların altlarında. Burada biraz yumurta doğradım, verdim ona, suyu var. Islak mama veriyorum. Kuru mama böyle karışık yediriyoruz. Bol bol avcılık yapıyor. Hareketli bir şey görmesin. Bak, çılgın kedicik duvara tırmanacak. Oğlum düz duvara nasıl tırmanacaksın lan? Dur, bir şey gördü.
Kedicik. Lan ne gördün orada? Çılgın. Evet, orada bir şey var, ona takmış kafayı. Sürekli böyle avlanıyormuş gibi yapıyor. Ah. Bak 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 bak. Şşt, şşt, şşt. Bunun oyuncağı bu. Şşt. Kedicik. Kedi kedi kedicik. Kedi kedi kedicik. Avla bakalım bunu. Yani inanılmaz bir şey ya. Bir ay, 1,5 aylık ancak var ama mesela geçen topla oynatıyordum onu, saklanıyor, birden çıkıyor böyle topu yakalamak için. Yani şu belgesellerde izlediğimiz çitalar falan var ya, aynı onlar gibi avlanıyor. Yataklara çıkıyor, atlıyor, zıplıyor, saklanıyor kendi kendine. Yani çok enteresan ya. Ben bunlar büyük kedilerin yaptığını zannediyordum ama bunlar şimdiden başlıyorlar. Bak bak, yakaladı kedi fareyi. <laughs> Heyecanlandı. Bu oyuncağı bazen ip bağlıyorum, böyle çekiyorum. Koltuğun altlarına saklanıp birden çıkıyor. <laughs> Bir de böyle eğilerek geliyor. Bak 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 bak. Çok çılgın ya. Lan ne yaptın, yakalayamadın mı? <clears throat> Lan sana helal olsun ya. Bak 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 ya. Lan nereye girdin? Hani? Lan ne yaptın fareyi? Aha çıktı.
<clears throat> Bir de ilginçtir, bunu eve getirdim. Tam böyle saat 6-7 gibiydi. Süt verdim buna. Peşine yiyeceği bir şeyler verdim. Kakasını çişini yapmıyor. Yani meğer bunlar kedi kumuna yapmıyormuş. Ben daha önce hiç hayvan bakmadığım için bilmiyordum. İnternetten sipariş ettik, geldi. Saat 11 civarı topu çıkardı. 11 civarı işte şu mavi leğenin içine koydum kedi kumunu. Direkt çıkardım. Direkt yaptı. Üstünü kapattı. Yani bunlar doğuştan eğitimli mi oluyor? Hepsi mi böyle oluyor? Yoksa sokak kedileri mi öyle? Artık bilemiyorum ama sanki böyle eğitim vermişiz gibi. Yani bir kere saat 11, yani 6-7 saat çişini tuttu. Hani ben bunu aldığım zaman diyelim saat 6 ise işte 11, 5-6 saat çişini kakasını tuttu. Ne zaman ki leğene kumu koyup kediyi oturttum, o zaman yaptı. Yani ben hiç uğraşmadım yani eğitim için. Bak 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 bak. <laughs> Yani çok akıllı kedi ya. Ya hepsi mi böyle bilmiyorum da. Yani bu kadar küçük kedinin avlanmayı bilmesi, çişini kakasını nereye yapacağını bilmesi. Bak bak, bir o yana bir bu yana. <laughs> Çıldırdı. Lan ne var orada? Bak bak bak. <laughs> O ilk oynadığı oyuncak koltuğun altında. Böyle işte sürekli bir şeyler avlıyor Esat'ta. Islak mama vermiştim. Peşine de şöyle yumurtayı doğrayıp verdim ona ama tok herhalde yemedi onu. Eğer bir iki saat daha yemezse tekrar ıslak mama koyacağım. Demek ki sevmedi. Aslında yiyor. Geçen sabah da yemişti ama. Su içiyor.
Bak bana tısladı. Yani sürekli av peşinde. Hareketli bir şey görmesin. <clears throat> Bakın şu an sinsice yaklaşıyor. Şu an bir plan var. Acaba ne? <laughs> Böyle arkadaşlar işte sürekli böyle aslında hani yedi yönünde yemediği arkasında ama sürekli av peşinde yani. <laughs> Mesela bu sokak kediler herhalde biraz daha yaramaz oluyor ya. Çünkü ben birkaç kere misafirliğe gitmiştim. Kediler böyle gayet usluydu yani. Yerinden kalkmıyorlardı. Bizimki de ya uyuyor ya avlanıyor yani. Ben de anlamadım, bilmiyorum. Tekirler herhalde böyle. Şimdi nerede? Şimdi montumu yemeye çalışıyor. Neyse arkadaşlar, böyle kediyi göstereyim dedim. Eğer bende kalırsa ara ara böyle videolar çekerim size ama sahiplendirmeyi düşünüyorum. Eğer iyi bir aile bulursam. Bulamazsam da ben bakacağım. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.